Heyecanla beklediğim gün geldi çattı arkadaşlar. Sizlere son videomda bahsettiğim ışık takviyesini tamamlamış bulunuyorum. Merakla ve sabırsızlıkla beklediğim Godox ürünlerini teslim aldım bugün gidip. Sizler için kutu açılışı yapacağım canlı canlı videoda. Şu anda kullandığım halka YouTuber ışığından kurtulacağım ve profesyonel ışıklara artık resmen geçiş yapıyorum. Artık bu kanal için profesyonel bir şeyler yapmanın vakti gelmişti. Sizlere uzun süredir videolar çekiyorum. Gittikçe kendimi geliştireceğimi söz etmiştim. İlk meyvesini veriyor bu videoda. Gördüğünüz gibi ışığımız artık karşımızda. Daha profesyonel bir ışıkla, daha kaliteli videolarla karşınızda olacağım. Bu videonun devamında eski ışığımızı zaten şu an görüyorsunuz. Yeni ışığımızla beraber kaydımı devam ettiriyor olacağım. Zaten sizler de yeni ışığa geçtikten sonra farkı anlayacaksınız. Aynı zamanda ışığı size doğru açıdan verilmek için Godox'un şemsiyesini ve softbox'ını, gridini de aldım arkadaşlar. Bu ikisini de kutu açılışını yapacağız. İlk olarak gördüğünüz gibi arkadaşlar kutumuzdan güç kablomuz çıkıyor. Her elektronik cihazda bulunan garanti kağıdımız ve kullanım kılavuzumuz da kutunun içerisinde çıktı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir alt katmanda ışığımız karşımıza çıkıyor. Poşette sarılmış gayet korunaklı şekilde kutumuzda bulunuyor. Birazdan ben bu canavarı kurduktan sonra sizlere farkı göstereceğim. Şimdi ben bunu bir kenara kaldırıyorum. Grid ve şemsiyemize bakalım. Şemsiyemizi gördüğünüz gibi fotoğrafçılarda da bulunan profesyonel şemsiyemizden. Bu şemsiye de gayet işimize yarayacak. Şimdi bunu bir kenara kaldırıp bakalım diğer içeriklerimizde neler var. Bir diğer malzememiz şemsiyemizi sabitlemek için demir plakalar. Softbox torbamız içinden son olarak en önemli parça gridimiz çıkıyor. Bu grid ne işe yarıyor derseniz eğer arkadaşlar, ışığımıza yön verecek olan parça bu oluyor arkadaşlar. Tek bir noktada ışığın net şekilde çıkması için bu gridimizi şemsiyemizin önüne takıyoruz. Şimdi yeni videomuza, bir sonraki ekrana yeni ışığımızla, profesyonel ışığımızla geçiş yapıyoruz. Hadi gelin geçelim. Ve an itibariyle karşınızdayım. S L altmış W modeli karşımda şu an. Beni sağ taraftan şu an aydınlatıyor arkadaşlar. Yeni ışığımızla ilk anlarımıza erişmiş bulunuyoruz. Umarım kaliteli bir görüntü sağlıyordur sizlere. Öyle olduğunu umuyorum. Bir sonraki aşamada sizlere daha kaliteli bir mikrofonla daha kaliteli içerikler sunmaya çalışacağım. Bir sonraki hedefimiz de mikrofonu değiştirmek olsun arkadaşlar. Şu anda Boya M bir ile bu videoyu çekiyorum. Boya M bir giriş seviyesi için yeterli bir mikrofon, ancak daha kaliteli işler için beni şu anda çok iyi karşılamıyor. O yüzden bir sonraki aşamada daha kaliteli bir mikrofon alacağımı sizlere sözünü veriyorum. Kanalı büyütmek için, sizlere daha kaliteli içerikler çıkartmak için elimden geleni yapıyorum. Buna karşılık abone olursanız, beğenirseniz videolarımı ve arkadaşlarınızla paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. Teknolojiye dair her şeyi bu kanalda bulacaksınız arkadaşlar. Daha önceki videolarımda bu halka şeklindeki ışıklardan kullanıyordum. Zoom'de özellikle çok fazla renk değişiklikleri, renk sıkıntıları oluyordu arkadaşlar. Yüzümün bir tarafı kahverengi, bir tarafı beyaz, bir tarafı farklı renk oluyordu. Bu da kalitesiz ışıktan dolayı kaynaklanıyor. Sizler de eğer internette derin bir araştırma yaparsanız ışığınızı ilk iş değiştirmeniz gerektiğinizi anlayacaksınız. Ben de o yüzden ilk iş ışığımı daha kaliteli bir ışıkla değiştirme imkanı eriştim. Araştırmalarım sonucu Godox'un ürünlerini çok başarılı buldum ve Godox'un renk değerleri gerçekten çok iyi arkadaşlar. Şu anda internette Godox'un S L altmış W modeli yaklaşık iki altı yüz civarında falan bir fiyata satılıyor. Ayrıca tabii ki ışığımız yetmiyor. Önüne tabii ki de softbox almanız gerekiyor, grid almanız gerekiyor. Işığınızı tam bir noktaya vermek için, odaklamak için. Bunlarla beraber toplamda yaklaşık bir üç buçuk dört arasında bir fiyata tekabül ediyor. Bunların hepsinin tamamını almak. Bir sonraki videolarımda hem Godox'u inceleriz hem de diğer ürünleri zaten sayfamda incelemeye devam edeceğim. Diğer teknoloji gelişmelerini sizlere anlatmaya devam edeceğim. Aklınızda soru işaretleri varsa da yorumlarda benimle paylaşmaktan çekinmeyin arkadaşlar. Bir sonraki teknoloji videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.